Bu videoda 2 numaralı çizimi yapacağım. Şablon dosyasıyla yeni bir dosya oluşturuyorum. Çizimin başlangıç noktası 130,100. Bu çizgileri çizgi komutuyla çizmek zahmetli olacak. Daha basit ve pratik bir yolu var. Onu kullanacağım. 150 çarpı 150 boyutlarında bir kare çizeceğim. Bunun için rectangle komutu. Başlangıç noktasını koordinat olarak gireceğim. 130,100. Enter. Evet, başlangıç noktasını işaretledim. Şimdi karenin boyutları. 150, tab tuşu 150. Enter. Pah kırma işlemini sonra yapacağım. Şimdi içindeki kare. Önce kare çizip sonra yuvarlatma yapacağım. Kare boyutları 70'e 70. Aradaki boşluk ne kadar? 150 eksi 70, 80, yarısı 40. Ara boşluk 40 olacak. Offset 40 giriyorum ara boşluk için. Kareyi seçiyorum. İç kısmında tıklıyorum. Enter. Karenin merkezine çapı 35 olan çember çizeceğim. Çember. Merkez noktasını bulmak için kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Sağ tıklıyorum. Geometric Center. Merkez noktasını gördüm. Tıklıyorum. Yarıçapı 35'in yarısı olacak. 35 bölü 2. Çapı 20 olan çemberi çizeceğim. Çember. Çemberin merkez noktasını hesaplayacağım. 150 eksi 150, yarısı 25. Soldan ve alt kısımdan 25'er birimlik mesafesi bulunuyor. Bu noktaya ulaşmak için TK, Enter. Uç noktayı tıklıyorum. Fareyi sağa sürüklüyorum. Bir iz görünüyor. 25, Enter. İz buraya geldi. Şimdi yukarı sürüklüyorum. 25, Enter. İstediğim noktaya geldim. Enter'e basıyorum. Böylece merkez noktayı işaretlemiş oldum. Yarıçapı 10. Diğer 20'lik çemberler aynı boyutta. Tek tek çizmeyeceğim. Çizdiğim çemberden çoğaltma yapacağım. Çoğaltma yapmak için birkaç yol var. Mirror komutuyla aynasını oluşturabiliriz. Copy komutuyla çoğaltabiliriz. Ya da daha basit olanı array kullanmak. Rectangle array kullanılabilir ancak bu daha zahmetli. O yüzden polar array'i kullanacağım. Dairesel çoğaltma. Tıklıyorum. Nesneyi seç. Çoğaltılacak nesne bu. Enter'e basıyorum. Çoğaltmanın merkezini soruyor. Merkezi burası olacak. Merkez noktayı tıklıyorum. Varsayılan olarak 6 tane çoğalttı. Halbuki çizimde 4 tane olması gerekiyor. Buradaki items'ı değiştiriyorum. 4 yapıyorum. Tab tuşu. İstediğim çizim oluştu. Başka ayara gerek yok. Close Array.
Şimdi köşe yuvarlatmalarını yapacağım. Bunun için fillet. Sağ tıklıyorum. Radius. Yarıçap 10 olacak. 10 giriyorum. Sağ tıklıyorum. Polyline. Dört kenarında yuvarlatılması için polyline seçeneğini kullanıyorum. Bu çizdiğimiz kare polyline nesnesi. O yüzden bundan faydalanacağım. Kareyi tıklıyorum. Yuvarlatma yaptığında fazladan çizgiler kaldıysa şu ayarı kontrol edin. Sağ tıklıyorum. Trim. Trim olsun. Zaten öyleymiş. O yüzden fazlalık bırakmadı. Escape. Şimdi pah kırma işlemi. Buradaki listeyi açıyorum. Chamfer. Sağ tıklıyorum. Önce boyutlarını ayarlayacağım. Distance. Boyutları 15 çarpı 15. 15 Enter. 15 önerdi. Enter. Trim özelliğini kontrol edeceğim. Sağ tıklıyorum. Trim. Trim yani budama olsun. Yine bu çizim polyline olduğu için bu özellikten faydalanacağım. Sağ tıklıyorum. Polyline. Sonra kareyi seçiyorum. Böylece her bir köşesinden pah kırılıyor. Şimdi çemberlere eksen çizeceğim. Küçük çemberin eksenini çoğaltma yapmadan önce çizsem daha pratik olurdu. Ancak bir AutoLisp dosyasını kullanacağım için önceden çizmedim. Kullanacağım AutoLisp dosyasını indirmek için web sayfasını açıyorum. Dosya ve kodlar burada. Buradan indirebilirsiniz. İndirmek için şuradaki simgeyi tıklıyorum. Masa üstüne indiriyorum. Şurayı düzeltiyorum. Kaydet. Dosya indi. Dosyayı yüklemek için upload komutunu vereceğim. App yazıyorum. Enter'a basıyorum. Dosya masa üstünde olduğu için masa üstünü açıyorum. Buradan dosyayı bulacağım. Eksen çiz LSP seçtim. Load. Dosya güvenilir klasörler içerisinde bulunmadığı için böyle bir uyarı çıktı. Yükleme sırasında bu soru bir daha çıkmaması için bunu kullanabiliriz. Sonraki yüklemelerde tekrar bu soru çıkmasını istiyorsak o zaman load once. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Şimdilik bunu kullanıyorum. Eksen çiz başarıyla yüklendi. Her çizim dosyasında tekrar tekrar yükleme işlemini yapmamak için bu dosyayı sürükleyip buraya bırakabilirsiniz. Burada işlem bitti. Close ile kapatıyorum. Şimdi çemberlere eksen çizmek için yüklediğim dosyadaki komutu kullanacağım. Komut eksen, eksen enter. Çıkıntı miktarı 3 olarak ayarlanmış varsayılan olarak. Bunu şöyle değiştirebiliriz. Sağ tıklıyorum. Çıkıntı ayarla. 5 giriyorum. Nesneleri seçerek eksen çizme özelliği var. Sağ tıklıyorum. Nesne seç. Sonra nesneleri seçiyorum.
Seçimi tamamlamak için Enter. Sonrasında seçili olan çemberlere eksen çiziliyor. Komutu sonlandırmak için sağ tıkla çıkış. Çizim tamamlandı. Ölçülendirmeye geçiyorum. Lineer ölçülendirme. 70 ölçüsü. Enter. Eksenler arası mesafe. Enter. Kare ölçüsü. Aynı ölçüleri yatay olarak vereceğim. Enter. Çap ölçüsü, diameter. Yarıçap ölçüsü, radius. Pah kırma ölçüsü. Bunu lineerle yapacağım. Buradaki gibi değil. Buradaki yazıyı değiştireceğim. Çift tıklıyorum. Sonra ölçü rakamının sağına geçiyorum. Çarpı 15. Evet, çizim ve ölçülendirme tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.